Problemin kaynağı Kemalist sistem. Ali Ferşadoğlu. Türkiye'nin sosyal, siyasi, ekonomik, dolayısıyla yönetimindeki temel problem sizce nedir? Bizce tırnak içinde sayısal, şahıssal, kişisel değil, sistem, rejim olarak yapısal ve kurumsaldır. Yani kriz ve sıkıntılar yöneticilerden değil, müstebit rejim kaynaklı. Şöyle bir misalle açmaya çalışalım. Yeni bir otomobil eğer doğru dürüst sürülemiyor, ikide bir arıza veriyorsa suç şoförün. Eğer eski püskü ise, kullanma tarihi bitmişse istediğiniz kadar profesyonel, usta şoför tayin ediniz, arıza vermeye devam edilecektir. İşte ülkemizde ve İslam aleminde çıkan devasa sıkıntı ve krizlerin esas müsebbibi yöneticiler değil. Onların kabahatini de söyleyeceğiz. Şeffaf, demokratik olmayan sistemdir. Yani Kemalist rejimdir. İstibdat ve darbeler zihniyetidir. Ve bunların ürünü olan anayasadır, kanunlardır, tüzüklerdir, yönetmeliklerdir. Milli Eğitim Temel Kanunu'nu ele alalım. altmış dört madde ve yüzlerce yönetmelik, tüzüğü mevcut. Neredeyse her bölümünde ayrıca yönetmelikleri vardır. Bakan dahil idareci ve öğretmenlerin ellerini, kollarını bağlamaktadır. Mesela Milli Eğitim Temel Kanunu ikinci maddesi şöyledir. Türk Milli Eğitiminin genel amacı, Türk milletinin bütün fertlerini Atatürk İnkılap ve ilkelerine ve anayasada ifadesini bulan Atatürk milliyetçiliğine bağlı, Türk milletinin milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerlerini benimseyen, koruyan ve geliştiren ve bunları davranış haline getirmiş yurttaşlar olarak yetiştirmek. Şimdi Atatürk İnkılap ve ilkelerine ve anayasada ifadesini bulan Atatürk milliyetçiliğine bağlı kısmı hariç diğerleri hiç işletilmemektedir. Milli, ahlaki, insani, manevi ve kültürel değerler kısmı uyutmaya, uyuşturmaya yönelik bir hikaye ve masaldan ibarettir.
Ve sanırım iki bin iki iki bin yirmi arası yedi sekiz Milli Eğitim Bakanı değiştirilmiştir. Ve hemen hepsi Milli Eğitim sistemi tıkandı, değiştiriyoruz ifadelerini kullandı. İşte bu Kemalist zihniyet seçim ile siyasetçileri, yöneticileri vesaire seçtirip vitrine koyuyor. Şimdi de dindar siyasalcı, siyasal dincileri koydu. Ülkeyi sanki onlar yönetiyormuş gibi gösteriyor. Ve bütün aksaklık, problem, sıkıntı ve krizlerin kaynağı olarak da bunları gösteriyor. Peki, bunların hiç mi suçu yok? Bunların en büyük suçu yapamayacakları şeyleri yapacağız diye vaat etmeleri. Dini alet ederek müstebit Kemalist sistemi ayakta tutmaları en büyük kabahatleridir. Ve dindar olarak müstebit Kemalist rejimin hatalarını üstlenmeleri, işi ehline vermemeleri, adaletsizlik altına imza atmalarıdır. Ve kabahatleri Süfyanist sistemin payandası olmalarıdır. Problemin esas kaynağı Kemalist müstebit rejimdir. Onu da halledecek olan beşinci şuadır. Dikkatler ve tahşidat oraya yönelmeli. Ali Ferşadoğlu, Yeni Asya Gazetesi.